Evet gençler, Türkiye'de madenler ve enerji kaynakları bölüm sonu testimize başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Özellikleri verilen maden aşağıdakilerden hangisidir? Alüminyumun ham maddesi olup oldukça kolay işlenir ve hafiftir. Bu nedenle kullanım alanı çok geniştir. Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki ve Muğla, Milas en önemli yataklarının bulunduğu yerlerdir. Krom, demir, bakır, kurşun, boksit. Ne yapıyorduk biz madenlerle ilgili sorularda? 3N kuralımızı işletiyorduk. Yani her bir madene çıkarıldığı yerleri sorup mutlaka yazıyoruz. İşlendiği yerleri ve neden fabrikanın orada olduğunu mutlaka yazıyoruz. Ve ne işe yaradığını mutlaka yazıyoruz. Krom, Elazığ Gülemem, Muğla'ya Dalaman. Elazığ Guleman, Muğla Dalaman. Guleman'ın yeni adı Alacakaya. ÖSYM kullandı o ifadeyi de. Ve Fethiye, Köyceğiz, Muğla, Dalaman. Evet. En çok çıkartıldığı iki havzadan bahsettim ben size. Diğerlerine mutlaka yazıyorsunuz. Peki hocam işlendiği yerler Elazığ neden? Çünkü ham maddesi var. Antalya neden? Ham madde yok. Muğla'ya nazaran ulaşım avantajı var. Üçüncü soruyu sor. Ne işe yarar? Yani biz bu madenden neler yaparız? Demirin çeliğe dönüştürülmesinde kullanılır. Metallerin paslanmasını önler. Merdiven korkulukları, işte musluklar vesaire birçok alanda kullanılır. Aynı zamanda savunma sanayinde kullanılır. Hatta 2. Dünya Savaşı yıllarında Avrupa ülkeleri bizden krom satın aldılar ve bizim ihracatımız ithalatımızı o dönemde geçti. Ve krom bakımından zenginiz. Kromla ilgili söylenecek ne varsa söylendi. Geçiyoruz. Demir. Sivas, Divriği, Malatya, Hasan Çelebi, Hekimhan en çok çıkarıldığı yerler. İşlendiği yerler Sivas. Çünkü ham madde yakınlık söz konusu. İskenderun ve İzmir'de demir çelik fabrikaları var. Ulaşım avantajı, deniz kıyısı dikkat. Zonguldak, Ereğli ve Karabük'te demir çelik fabrikaları var. Demiri eritecek yüksek kalorili enerji olan taş kömürü, yani enerji kaynağına yakınlık. Bir de Kırıkkale silah fabrikası var. Savunma, yani güvenlik gerekçesiyle orada. Bakır, Elazığ Maden, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre. En çok çıkarıldığı yerler, işlendiği yerler Elazığ. Neden? Ham madde var. Artvin, Murgul neden? Ham madde var. Samsun'da bakır işletmesi var. Neden? Normalde ham madde yok bakın. Ulaşım avantajı var. Özellikle Kastamonu Küre'den taşınıyor. Madenlerin taşınmaları ile ilgili de sorular sorulur ve ÖSYM sordu, dikkat. Mesela hadi yeri geldi söyleyeyim. Malatya'dan İskenderun'a, Sivas'tan Karabük'e biz demir taşırız. Tamam. Peki.
Muğla'dan Antalya'ya krom taşıdığımız gibi. Hocam bakır ne işe yarar? İletkenliği iyi olan bir maden olduğu için elektrik, elektronik sanayide kullanılır, kapkacak yapımında kullanılır, bozuk para yapımında kullanılır diyoruz. Kurşun çinko, Balıkesir, Çanakkale, Hakkari, Yozgat Akdağ Madeni ve Elazığ en önemli havzalar. İşlendiği yerler aynı yerler, ham madde yakınlık ne işe yarar? Bu maden mühimmat yapımında kullanılır. Yani mermi görüldüğü gibi. Benzin katkısı olarak kullanılır. İzolasyon malzemesi olarak kullanılır. Bir de tabii ki asla unutmaman gereken bir sanayi dalı olan, evet, nazar sanayinde kullanılır. Yani kurşun dökme. Hocam <laughs> yani bunu kaç defa anlatacaksınız? Onu anlatırken fark etmişsindir belki de. Her madenle ilgili karşılaştığımız, yani madenlerle ilgili karşılaştığımız her soruda o madene 3N kuralını hep uygulayacağım. Kromu ben sana konu anlatırken bir defa anlattım ama soru çözümünde belki 10. defa tekrar ettim. İşte senin de bunu yapmanı istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani sular seller gibi öğrenmek, bak ezber demiyorum. Sular seller gibi öğrenmek ancak meşgul olmakla ve doğru yöntemi kullanmakla olur, devam. Araya yine bir rehberliği sıkıştırdık. Hadi bakalım. Boksit, Konya Seydişehir, Antalya, Alanya, Muğla, Milas. En çok Antalya, Akseki düzeltiyorum. Konya Seydişehir, Antalya Akseki, Muğla Milas. En çok çıkardığı yerler. Zaten bakın sorumuzdaki yerler. Peki hocam ne işe yarar? Ha, işlendiği yeri önce soruyoruz. Tabii ki bir fabrikamız var bizim. Nerede? Konya Seydişehir. İkinci bir örneği yok. Bu durumda Antalya Akseki'den demek ki biz Konya Seydişehir'e boksit, alüminyum ham maddesi olan boksiti taşıyoruz. Taşıma yönleri önemli yani, bunu demek istiyorum. Yani sana derse ki Konya'dan Antalya'ya taşıyoruz, yanlış. Normalde deniz kıyılarına taşınır hani ulaşım avantajından dolayı. Ama bu öyle değil, dikkat diyoruz. Ve ne işe yarar? Uçak sanayi aklına gelsin, ambalaj sanayi aklına gelsin, kola kutuları, işte ne bileyim işte araba jantları ya da işte araba kaportaları gibi birçok alanda kullanımı var ki bizim de cevabımız her zaman söylüyorum. Bir de boksiti sorarsa ne yapacağım acaba? Her zaman söylüyorum artık boksit sorulmalı falan diyorum ya. Bu sene sorulursa ne diyeceğim acaba? Bir daha sorun falan deriz. Son bir 8 yıl falan oldu arkadaşlar. Boksit madeni seçeneklerde çok kullandı. Fakat KPSS, AGS sınavlarında henüz boksit madeni sorulmadı. Ama seçeneklerde çok kullandı. Sor artık şu boksiti ÖSYM diyoruz ve geçiyoruz.
Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin maden çeşitliliği açısından dünyanın en zengin ülkelerinden biri olmasının nedenleri arasındadır? Metamorfik olayların görülmesi, çeşitli iklimlerin görülmesi, iki farklı kıtada toprakların olması. Bak şimdi, Türkiye'de maden çeşitliliğinin sebepleri. Tüm jeolojik zamanlara ait araziler var. Her jeolojik zamandan bir maden kalmış. Böyle düşün. Etkili yani. Volkanik faaliyetlerin fazla olması, volkanik madenler, demir, kurşun gibi madenler yani, krom gibi. Tektonizma denince aklımıza taş kömürü vesaire gelebilir. Lignit kömürü, taş kömürü bunlar gelsin aklımıza. Metamorfizma denince de hangi maden aklımıza gelsin? Mermer, unutma. Mermer madeni, tamam. Peki hocam demek ki bu etkili. Bir de geçmiş jeolojik zamanlardaki iklim değişiklikleri de yine maden çeşitliliğinde etkili olmuştur. Bor gibi, barit gibi madenlerin oluşumunda böyle bir durum söz konusu. Fakat Türkiye'de 3 farklı iklimin olması maden çeşitliliğiyle alakası yok. Tamam. Yani kapıyla alakası olabilir. Kapı hocam, cappuccino var ya hani. Cappuccino kapıyla alakası olabilir mi? Evet. Kapıyla bile alakası olabilir. Maden çeşitliliğinin iklim çeşitliliğiyle alakası olamaz. Onu bir kez daha hatırlatalım. İki farklı kıtada topraklarımız var diye maden çeşitliliği olmaz. Cevabımız zaten A seçeneği idi. Buna göre maden türlerine göre yapılacak bir bölge sınıflandırılmasında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir bölgede yer alır? Doğal, beşeri ve ekonomik özellikler bakımından çevresinden farklı, kendi içinde benzerlik gösteren alanlara bölge denir. Bölgeler, kullanım amaçlarına göre birbirine benzeyen alanların bir arada gösterilmesiyle ortaya çıkmıştır. Şöyle olacak, 4 yerden aynı maden çıkacak, bir tanesi ise farklı maden olacak. Bak sorunun mantığını ben sana söylüyorum. Murgul ve çevresi, Çayeli ve çevresi, Küre ve çevresi, Maden ve çevresi, Seydişehir çevresi. Bak haritalara. Artvin Murgul neredesin? Artvin Murgul. Artvin Murgul'dan ne çıkartılıyor? Bakır. Yaz onu. Tamam. Rize Çayeli yine bakır. Hatırlamayabilirsin bak onu. Tamam mı? Hatırlamayabilirsin. Hani hatırlayamadın diyelim. Kastamonu Küre kesin bakır bilirsin. Çünkü ben bakırı söylerken sana ne diyorum? Elazığ maden değil mi? Elazığ maden, Kastamonu Küre, Artvin Murgul. Bunu hep söylüyorum. Dolayısıyla bakır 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 çıktı. Konya Seydişehir bor madeni biliyorsun. Bor. Değil mi? Bor madeni.
Evet. Şu harita biraz değişik bir harita olmuş. Yanlış bir harita olmuş daha doğrusu. Peki hocam Çayeli işte o zaman bak bor kesin çıktığına göre bu da bakır ki öyle. Sen onu hatırlamayabilirsin. Hatırlamıyorum diye yanlış da yapmadın görüldüğü gibi. Geçiyorum. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisi Türkiye'de şeyl gazı rezervinin en fazla olduğu ildir? Şeyl gazı yani kaya gazı. Kaya gazı. Neredeydi? Bakalım haritadan kaya gazına. Evet. Kaya gazı dediğimiz olay işte şu Diyarbakır, Batman, Konya ve Kırklareli'nde kaya içerisine sıkışmış gazdı arkadaşlar. Onun için kaya gazı dediğinden cevabımız E seçeneği olur. Peki hocam diğer numaralı yerlerde neler var? 4 numaralı yer neresi? Zonguldak. Aa hocam bu taş kömürü. Evet, taş kömürü. Peki 1 numara Çanakkale, 2 numara Manisa, 3 numara Muğla. Bunların tamamında bak ne var? Linyit var. Linyit. Yani hani cevabı buldum geçtim değil. Sen diyeceksin ki 1 numarada ne var? Ya o sorulursa? İşte bu şekilde sorun çözerek ilerleyeceksin. Soruları sorun çözerek çözeceksin. Yoksa çok soru çözdüm. Hiçbir anlamı yok. O kadar çok soru çözdüm ki. Sorun? Vallahi onu bilmiyorum. Yapma bunları, yapma. Aşağıdakilerin hangisinde yeraltı kaynağının rezerv bakımından zengin olduğu yer yanlış verilmiştir? Demir, Malatya, Hasan Çelebi, Krom, Bursa, Orhaneli, Manganez, Elazığ, Alacakaya, Bakır, Kastamonu, Küre, Barit, Antalya, Gazipaşa. Şimdi gerçekten de ayrıntılı zor bir soru ama sen bu soruyu şöyle çözersen, işte demirin çıkartıldığı yerleri yazarsan kopya çekerek. Sivas, Divriği, Malatya, Hasan Çelebi, Hekimhan. Bak doğru çıktı bu. Tamam. İşlendiği yerleri yazarsan Sivas, İskenderun, İzmir, Zonguldak, Ereğli, Karabük, Kırıkkale ve neden fabrikalar orada yazarsan artık hani neden orada fabrika, nereden çıkartılır, nerelerde fabrikaları var, bunları söyleyebiliyorsan yazmana gerek yok artık. Tamam mı? Hani hocam yaz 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 nereye kadar? Geçen birisi öyle yazmış. Kardeşim öğreninceye kadar. Var mı daha ötesi? Öğreninceye kadar. Ne bekliyorsun benden? Tahrik ediyor bak. Dur dur onu söyleyeyim. Oldu birinde yüz yüze eğitimde. Çocuğun bir tanesi dedi ki hocam dedi ben anlamadım. Tamam yavrucuğum dedim. Bir daha anlattım. Hocam ben yine anlamadım dedi. Tekrar anlattım. Hocam ben yine anlamadım dedi. Fakat sınıftaki arkadaşların da anlamadığından eminim. Sizden korktukları için bir şey diyemiyorlar dedi. Burada tahrik var. Şimdi ne yapman lazım artık? Ne demek istiyorsun sen falan filan. Hayır. Lafınla dövmen lazım. Yoksa baş edemezsin. Dedim ki yavrucuğum işte kader dediğim böyle bir şey. Ne yapalım? Bana da sen düştün dedim.
Onu da anlamadı. Enteresandır. O çocuk o zaman lise talebesiydi. Yıllar sonra beni aradı. Dedi ki hocam ben atandım. Ve ben şimdi düşünüyorum. Onun atandığı yerde senin hala ben başarır mıyım, başaramaz mıyım diye düşünmen beyhude. Evet. Peki hocam, krom, Elazığ, Gülemen, Muğla'ya Dalaman. Elazığ, Guleman, Muğla, Dalaman. Elazığ, Guleman, diğer adı Alacakaya. Dikkat. Muğla, Fethiye, Köyceğiz, Dalaman. Muğla civarı. Evet, bu iki il Elazığ ve Muğla krom madeninin en zengin olduğu iller diyoruz. Antalya ve Elazığ'da fabrikaları var. Artık sebeplerini biliyorsun diye düşünüyorum. Antalya ulaşım, Elazığ ham madde. Metallerin paslanmasını önler. Savunma sanayinde kullanılır. Demirin çeliğe dönüştürmesinde kullanılır. Krom bakımından zenginiz. Daha ne diyeyim ben sana. Manganez. Manganez Denizli, Adana, Zonguldak ve Artvin'den çıkartılıyor. Peki hocam işlendiği yerler aynı yerler. Ne işe yarar? Demirin çeliğe dönüştürmesine kullanılıyor. Kromla kanki bu anlamda. İşte zırhlı araçlar, işte tren rayları ve şu matkap uçları ve vidalar vesaire kullanım alanları manganez madeninin. Dolayısıyla Alacakaya Elazığ'dan çıkartılan bir maden değil. Bakır, Kastamonu Küre, Artvin Murgul ve Elazığ maden çıkarıldığı yerler. Elazığ'da fabrikası var ham madde, Murgul'da fabrikası var ham madde ve Samsun'da fabrikası var ulaşım. Ne işe yarar? İletkenliği iyi. Dolayısıyla elektrik, elektronik sanayinde kullanılır. Tamam. Kapkacak yapımında kullanılır, bozuk para yapımında kullanılır. Allah aşkına beni ilk videodan itibaren izliyorsan, en kötü ihtimalle madenlerden itibaren izliyorsan, bakır madenini kaç defa tekrar ettim? Ben sana nasıl çalışacağını anlatıyorum. Sen bir şekilde öğrenirsin. Tamam. Yani mutlaka senin tarzına uygun hocalardan dinlemişsindir falan filan. Yani bir şekilde öğrenirsin yani. Ama bunu kalıcı hale getirmek. Bak benim derdim bu. Bizim öğrenme sorunumuz yok. Bizim unutma sorunumuz var. Ve unuturuz ben de yani. Geçen telefonu unutmuşum evde. Geri gittim mesela. Yani unutursun abi. Ha, unutmamanın yolu işte tekrar. Tekrar yapacaksın. Olay bu. Tekrar da böyle yapacaksın. Yani oturup notlarla, videolarla uğraşma ne olur diyoruz ve devam ediyoruz. Barit. Kahramanmaraş, Elbistan, Muş, bir de şu Antalya'da, Gazipaşa'da barit madeni çokça çıkartılıyor. Özellikle buraları vurguluyoruz. İşlendiği yerler İzmir hariç aynı yerler. İzmir işte ulaşım avantajından dolayı fabrikası olan yer.
Hocam nasıl bir maden bu? Görseli limon tuzuna benziyor. Biraz bor madene de benziyor. Dikkat. Özgül ağırlığı fazla olduğu için petrol sondaj borularında ağırlık yapsın diye kullanılır. Bowling topları yapımında kullanılır. Nükleer atıkların depolanmasında kullanılıyor. Zaten barit madeninde onu görselinde vermiştim ben size. Dikkat edersen evet, yani sen bu soruyu belki de 5 saniyede yapar geçerdin, haklısın. Yani çok iyi biliyorsundur. Ama ben ne yaptım sana? Tüm seçenekleri ayrıntılı anlattım. Sen de böyle ilerle derim ve soruyu okurum. Kaç? 6. soru. Haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu maden rezervi bulunur? Neymiş bu maden? İlk bakışta beyaz bir kayayı andırır. Tam normal okuyacağım. İlla bir Türk filmlerine gideceğiz yani. Çok sert ve ısıya dayanıklı olup diğer elementler olan yüksek kimyasal ilgisi nedeniyle doğada serbest bir element olarak değil, başka elementlerle birleşik haldedir. Tuz şeklinde bulunur. Özellikle geleceğin enerji kaynaklarından biri olarak da bilinmesi sebebiyle ilgi görmektedir. Aynı zamanda kaynak olarak en fazla Türkiye'dedir. Hatta dünya rezervlerinin %72'si bizde. Peki o nedir hocam? Bor. Bor denince aklına Güney Marmara gelsin. Balıkesir, Kütahya, Eskişehir, Bursa. Balıkesir, Kütahya, Eskişehir, Bursa. Görüldüğü gibi. Peki hocam bu madenin işlendiği yerler? Eskişehir Kırka, Balıkesir Bandırma. Eskişehir Kırka ham madde, Balıkesir Bandırma ulaşım avantajı diyoruz. Bir de şunu da söyleyip öyle devam edeyim bu soru ile ilgili. Bor karbür fabrikası var Bandırma'da. Bor karbür. Ne hocam bu? Bor karbür ne üretiyor? Hani şu çelik zırhlar var ya, işte askerlerin, işte polislerin falan giydiği. Onun böyle plastik görünümlü olanını düşün. Bordan yapılıyor. Oldukça hafif ve o da kurşun geçirmiyor. İnanılmaz. Onun için hani yeni açıldığı için fabrika yani fabrika değeri, soru değeri olabilir. Devam. Haritada bazı iller var. Düzce, Eskişehir, Adana, Diyarbakır, Rize. Ne sorulmuş? Buna göre haritada gösterilen illerden hangisi ile ilgili bilgi verilmemiştir? Kaya içine sıkışmış şeyl gazı rezervi Diyarbakır'da. Diyarbakır gitsin. Tamam. Evet, 456 nolu oyuncu elendi. Yapacak bir şey yok. Doğalgaz çıkarım alanlarımızdan biridir. Türkiye'de doğalgazın çıkartıldığı yerler. Hatta bak ben sana bunu haritalardan göstereyim. Önce kaya gazı değil mi? Bak kaya gazı Diyarbakır, Batman, Konya ve Kırklareli. Doğalgaz çıkartılan yerler Kırklareli, Hamitabat, Tekirdağ, Hayrabolu, Düzce, Akçakoca, Mardin, Çamurlu, Düzce gitti. Tamam, Diyarbakır gitmişti. Düzce gitsin. Tamam. Elendi. Devam. Taş kömürü ile çalışan en büyük termik santralimizin olduğu ildir demiş.
Taş kömür ile çalışan termik santrallerimiz iki tane biliyorsun. Bakalım haritadan. Zonguldak Çatalağzı, Adana Sugözü, Adana gitti. Lüle taşı Türkiye'de sadece bir ilden çıkartılıyor. Eskişehir gitti. Denizli ile Rize ile ilgili bilgi verilmemiş, cevabımız da E seçeneği oldu. Aşağıda verilen enerji santrali ve kullandığı enerji kaynakları düşünüldüğünde hangisi diğerlerinden farklı bir enerji kaynağına sahiptir? Neymiş bunlar? Bakalım. 18 Mart Çam Termik Santrali, Yeniköy, Tunçbilek, Seyit Ömer, Bandırma tamamı termik santrali. Termik santrallerinde bizim mantığımız neydi? İki tanesi taş kömür ile çalışır. 5 tanesi doğalgaz ile çalışır. Bir tanesi asfaltit ile çalışır. Geriye kalan alayı lignitle çalışır. Alayı ile uğraşma abi. Yani uğraşma onlarla, boğulursun. Gerek yok. Sen şunları bir al. Bakalım. Seçeneklerden ilerle. De ki 18 Mart Çan Termik Santrali'nin enerji kaynağı asfaltit olabilir mi? Şırnak Silopi hayır. Taş kömür olabilir mi? Olamaz çünkü Kastamonu düzeltiyorum. Zonguldak, Çatalağzı, Adana Sugözü hayır. Doğalgazla çalışıyor olabilir mi acaba? Kırklareli, Hamitabat, İstanbul Ambarlı, Bursa Ovakça, Balıkesir Bandırma, İzmir. Olamaz. Demek ki lignitle çalışıyor de. Nerede hocam bu Çan Termik Santrali? Linyit. Tabii ki Çanakkale'de. Ama sen Çanakkale'de olduğunu bilmesen de olur. Bu termik santralinin enerji kaynağını bilmesen de olur. Sıkıntı yok bak. Tamam. Peki hocam Yeniköy Termik Santrali. Acaba bu termik santralinin enerji kaynağı asfaltit, taş kömürü, doğalgaz. Ha, demek ki linyit. Linyit. Nerede hocam? Bilmesen de olur ama ben söyleyeyim sana, Muğla'da. Tunçbilek Termik Santrali. Asfaltit ile çalışıyor olamaz çünkü bir tane var. Şırnak Silopi. Taş kömürü ile çalışıyor olamaz çünkü iki tane var. Zonguldak, Çatalağzı, Adana, Sugözü. Doğalgaz ile çalışıyor olamaz. 5 tane var. Kırklareli, Hamitabat, İstanbul Ambarlı, Bursa Ovakça, Balıkesir Bandırma, İzmir. Demek ki lignitle çalışıyor. Doğru. Çünkü bilmiyorum neyle çalıştığını. Linyit. Ha, ben biliyorum nerede olduğunu. Kütahya. Tamam, sen de biliyor olabilirsin. Önemli değil o. Tamam. Yani biliyorum da hava atma yani sürekli. Tamam. Peki hocam Seyit Ömer. Seyit Ömer Termik Santrali'nin enerji kaynağı asfaltit olamaz, taş kömürü olamaz. Değil mi? Sonra doğalgaz olamaz. Demek ki o da lignitle çalışıyor ki Seyit Ömer yine Kütahya'da, linyit diyoruz. Bandırma Termik Santrali.
Bandırma Termik Santrali. <laughs> Şey gibi oldu değil mi? Ne eczanesiydi o? Faruk Eczanesi. Faruk Eczanesi gibi oldu. Şöyle, hoca zaman kazanmaya çalışıyor değil mi? Klasik yöntemlerimizi gençler bizim bunlar. Zaman kazanmaya çalışırız, yapacak bir şey yok. Hani vardır ya klasik. Çocuk soru sorar, öğretmen cevap bilmiyordur. Önce bir över çocuğu. Güzel soru. Seni tebrik ederim. Bunu arkadaşlarınıza ödev olarak veriyorum. Bakalım kim bulacak gelecek. 100 vereceğim falan. Ama ondan çok sen araştırırsın yani. Onun gibi oldu biraz. Peki hocam Bandırma Termik Santrali'nin enerji kaynağı asfaltit olabilir mi? Taş kömürü? Hayır, olamaz. Peki hocam doğalgaz olabilir mi? Sayalım bakalım doğalgaza çalışan termik santrallerini. Kırklareli Hamitabat, İstanbul Ambarlı, Bursa Ovakça, Balıkesir Bandırma, Balıkesir Bandırma. Aa, Balıkesir Bandırma. Evet, işte demek ki doğalgazmış. Doğalgaz. Bitti. Görüyorsun değil mi? Eğlene eğlene öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım devam ediyoruz. Oo, çok sert. İşte ÖSYM'nin en sevdiği tarzlardan. Buna göre haritadaki madenlerden hangisinin taşınma yönü yanlış verilmiştir? Krom Antalya'dan Mersin'e demiş. Krom madeni Antalya'dan Mersin'e. Yani fabrikaları bilmen lazım. Krom fabrikaları Türkiye'de iki yerde var. Bunlardan bir tanesi Elazığ, diğeri nerede? Bunlardan bir tanesi Antalya, diğeri Elazığ'da. Dolayısıyla sen Mersin'den Antalya'ya mümkün değil. Krom taşıyamazsın. Antalya'dan Mersin'e krom taşımasın. Tam tersi Mersin'den Antalya'ya taşırsın. Bu demek ki yanlış. Bize de yanlışı sordu. Bak diğerleri doğruymuş. Antalya'dan Konya'ya hocam ben boksit taşır mıyım? Evet. Çünkü boksit fabrikası sadece Konya Seydişehir'de. Hocam Kütahya'dan Balıkesir'e bor taşır mıyım? Evet. Çünkü Balıkesir Bandırma, bir de Eskişehir Kırka bizim bor fabrikalarımızın olduğu yerler. Ya Eskişehir'e taşıyacaksın Kütahya'dan çıkarttığın boru ya da Bandırma'ya taşıyacaksın işlemek için. Demek ki doğru. Doğrulara şöyle bir tik atalım. Kaldı ki cevabımız zaten A seçeneğiydi. Demir Malatya'dan İskenderun'a. Evet, Malatya'dan İskenderun'a taşırız. Doğru. Peki hocam bakırı Rize'den Samsun'a taşır mıyız? Olur. Çünkü Samsun'da fabrika var. Fakat Rize'de maden var, fabrika yok. Cevabımız zaten A seçeneği olmuştu. Bence testin en güzel, hatta en zor sorusu idi diyoruz. Ve son soruya geçiyoruz.
Bu da güzel bir soru. Küre, Kırka, Divriği, Dalaman yukarıda gelişiminde madencilik faaliyetlerinin önemli rol oynadığı bazı yerler verilmiştir. Bu yerler ile üretim yapılan maden türleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Şimdi gençler, özellikle bu testte biraz zor sorular var, fark etmişsinizdir. Ama siz zorunda kolayında olmayın işin. Ben öğreniyor muyum ona bakın siz. Ben sana öğrenme yöntemini gösteriyorum. Ve bu sorular ya çıkmış soruların benzerleridir ya da MEB kazanım sorularının benzerleridir. Ben o soruları referans alarak soru hazırlıyorum. Yani öyle alelade soru hazırlamıyorum. Sor bakayım yapay zekaya ne diyor sana, o değil. Düşünüyorum, taşınıyorum, işte ne bileyim şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, buna benzesin, buna benzemesin falan gibi diyoruz ve bu soruyu açıklıyoruz. Şimdi bor madeninden başlıyoruz. Eskişehir Kırka, Kütahya Emet, Balıkesir Sındırgı, Susurluk aynı zamanda ve Bursa Mustafa Kemal Paşa. İşte bor madenin çıkarıldığı yerler Kırka gitti. Sivas Divri, nerede o? Bakır'dan devam edecekmişiz. Elazığ Maden, Kastamonu Küre ve Artvin Murgul. Sadece çıkarıldığı yerler sorulduğu için artık diğerlerini ben yapmayayım. Biliyorsunuz artık onları gençler. Diğerleri dediğiniz hocam 3N kuralını uyguluyoruz ya hani. Nereden çıkartılır? Nerelerden çıkartılır hatta? Nerelerde işlenir ve fabrika neden orada? Ne işe yarar bu maden? Bunların cevaplarını söyleyemiyorsan geçme o soruyu. Bak tekrar söylüyorum. Bu 3 sorunun cevap cümlelerini kuramıyorsan, bu 3 sorunun cevap cümlelerini doğru bir şekilde kuramıyorsan olmaz. Bir de cümle kuracaksın ha. Öyle şey değil hani. İşte ben senin, ne ben senin? Yani öyle bir cümle kuracaksın ki öznesi olacak. Yok, önce yüklem olacak. Yüklemsiz cümle istemiyoruz gençler. Çok önemli. Anlamlı kurduğun cümleler senin öğrenmeni kolaylaştırır. Anlamlı cümle kuracaksın. Yükleme olacak. Öznesi gizli de olsa olabilir. Yani illa böyle açık açık özne şart değil. Gizli de olur. Kabul ederiz. Yükle işte nesnesi olsun. Ne bileyim. Zarf tümleci, dolaylı tümleç benim öğrenciliklerimde vardı. Var değil mi ya onlar? Vardır herhalde. Peki hocam. Peki hocam. Evet, küre gitti yani. Krom. Elazığ Gülemen, Muğla'ya Dalaman. Dalaman gitti. Peki hocam boksit, Konya Seydişehir, Antalya Akseki, Muğla Milas. Hiçbiri yok. Zaten cevap bu.
Sivas Divriği, Malatya Hasan Çelebi ve Hekimhan. Evet. Cevap da ne oldu? Denizli oldu. A bitmiş. Evet gençler, madenler ve enerji kaynakları bölüm sonu testimizi tamamladık. Bölüm sonu testlerimiz inanılmaz önemli arkadaşlar. Yani evet, bu bir A'dan Z'ye en ayrıntılı konu anlatım oynatma listesi. Ama lütfen soruları böyle es geçmeyin. Şimdi ilk videolara bakıyorum, soru videoları az izlenmiş. Halbuki soru videoları inanılmaz önemli. Yani senin tekrar yapman gerekiyor da işte o soru videolarını izlesen yeter sana zaten. Yani bütün videoları izlemene gerek yok. Evet. Bir sonraki videomuz sarmal test. Sarmal testte görüşmek üzere.